Bir an ne oldu?
Tina dönme dolaptan düştü. Thapki onu kurtardı.
Sen iyi misin ha?
Ben bu kızı korkuttum ama bu Thapki Tina'yı kurtararak herkesin kahramanı oldu yine.
Endişelenme Şankar. Madem kahraman olmuş, biz de onu tebrik edelim.
Hadi gel kızım, hadi kalk. Yavaş.
Thapki. Thapki, Thapki. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bugün Tina'nın hayatını kurtararak hepimize çok büyük bir iyilik yaptın. Çok teşekkür ederiz. Bu yaptığın öyle büyük bir iyilik ki yaptığın şeyin bizzat sana bile faydası oldu. Bakın, Thapki'nin bacağı iyileşti. İşte bak, Thapki Tanrı sana Tina'yı kurtarman için yardım etti. Artık gitme zamanında geldi. Hadi git toparlan bakalım. Keşke senin Bihan'la Şankar'ın düğünü için burada kalmanı sağlayabilseydim. Ama senin şartın bu değil miydi? Bacağın iyileştiği anda buradan çıkıp gidecektin. Yanlış mı söyledim Dhruv?
Evet. Hem zaten çok uzun kalan misafir ev sahibine yük olur.
Ve benim tanıdığım Thapki kimseye yük olmayı istemez. Hadi Thapki. Gidip eşyalarını topla. Sonra da buradan git.
Bani hadi gel, gidiyoruz.
Amca, ben de mi senin kızınım?
Benim kızımın arkadaşı benim de kızım sayılır.
Durun! Bak Thapki, bugün sadece Tina'yı kurtarmadın. Benim de hayatımı kurtardın. Bu yüzden seni de, bu iyiliğini de unutmayacağım asla.
Lütfen böyle şeyler söyleme. Tina benim kızım gibidir. Benim kızım gibidir. Eğer Tina'nın yerinde Bani olsaydı yine aynı şeyi yapardım.
Öyleyse neden Tina'yı böyle üzüyorsun? Baksana, senin gideceğini duyunca nasıl üzüldü. O sana çok bağlı ve ben de. Günlerdir birlikteyiz. Seninle aramızda garip bir bağ oluştu. Şimdi eğer yanlış anlamazsan bir şey isteyebilir miyim? Benim düğünüme kalır mısınız? Bak, Tina ve ben bunu çok isteriz ve Bani de zaten ailemizden biri gibi oldu. Sen de öyle demiştin, değil mi Bani? Yani o yüzden eğer ikiniz burada kalırsanız biz de eksik kalmayacağız. Düğüne kadar. Lütfen kalın.
Bihan, senin mutluluğun için ben her şeyi yaparım. Tamam. Senin düğün gününe kadar ben de bu evde kalacağım.
Şada, hoca sensin değil mi? Şu an kendi oyunumuzda kaybediyoruz. Bir şeyler yap.
Dhruv, bunu duymadın mı? Sen de bir şeyler söyle. Neden orada öylece duruyorsun? Bir şey söyle, bir şey de.
7 yıl. Bu 7 yılda Bihan çok şeye katlandı. Ama kendi için hiçbir şey istemedi. Dışarıdan biri, bir misafir, Bihan'ın mutluluğunu bu kadar düşünüyorsa, dilediği gibi olsun. Bihan ne istiyorsa öyle yapacağız. Düğüne kadar kalın. Sonra gidersiniz.
Ne?